Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle yapacağız.
Bugün orbex sıvısı yapacağız. Evet, malzemeler.
Mısır nişastası ve suyumuz.
Evet arkadaşlar, başlayalım.
Hadi bak.
Mısır nişastamızı dökelim.
Ay, çok kötü ya. Ama bitti tabii ki de gördüğünüz gibi mısır nişastası.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Suyu milim milim yavaş yavaş arkadaşlar şey yapacağım. Çünkü e, olması için evet, yavaş yavaş.
Evet. Yoksa olmaz.
Arkadaşlar suyumuzun yetmeyeceğini düşündüğümüzden dolayı bir tane daha su getirdik.
Ve suyumuzun şimdi evet.
Evet, birinciyi dökelim. Şöyle karıştıralım.
Ben karıştırayım mı?
Bir
Ay.
Karıştırması bayağı zor arkadaşlar. Suyla karıştırdığında taş gibi oluyor.
Bu nasıl çok kötü koktu ya.
Üf. Cidden çok kötü koktu.
Ay, çok zor. Ama birazcık çok zor oluyor. Çok zor. Şimdi karıştıramıyoruz bildiğiniz gibi. <laughs> Değil mi? Az kalmış suda.
Geriye kalanı da dökelim.
Hemen evet. Çok zor olacak.
Dibinde bir katman oluştu gibi geldi bana.
Ya su gibi oldu aynı. Biz su içiyoruz ya, onun gibi oldu aynı. Ona benzettim. Bir de süte benzettim.
Arkadaşlar bayağı bir katı oldu bence.
İşte. Hmm, bence de.
Hatta bayağı bir.
Aa,
Şu anda çok zor geliyor.
bu çok zor ya.
Baksanıza arkadaşlar.
Evet abla ya.
Böyle bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu.
İlk defa yapıyorum bu arada.
Ben de ilk defa görüyorum.
Yani bir dakika. Şu bıçağımızı alalım, onunla yapalım. Baksanıza.
Nasıl arkadaşlar, baksanıza bıçakla.
Bildiğiniz kesiyor arkadaşlar. Elimle bir şöyle yapmayı deneyeceğim.
Ben de, ben de yapacağım.
Arkadaşlar girmiyor. Girmiyor. Girmiyor.
Benimki geliyor ama.
Sen bastırıyorsun iyice. Şöyle şöyle yapınca giriyor mu? Girmiyor. Ondan arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey diyeyim size, göstereyim. Çok tuhaf bir şey. Ay, hayatımda hiç böyle bir şey görmemiştim.
Evet.
Bütün parmaklarını sokmasaydın. Keşke sen. Bir dakika şunu bir yere koyayım.
Yani manyak ablayım.
Şu. Çek elini bir. Şurada tut.
Arkadaşlar süt gibi oldu ve su gibi oldu. İnanamıyorum.
Arkadaşlar sanki elimi bir şey böyle çekiyormuş gibi hissediyorum.
Dur ben de yapacağım. Birazcık alacağım ben.
Baksanıza. Çıkarken zorlanıyor. Arkadaşlar.
Oy.
Şöyle karıştırmayı deneyeyim. Elim bir tuhaf. Aa, aynen bir dur. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar.
Aynur iki elini niye soktun? Damlatıyorsun, damlatma. Arkadaşlar bakın. Yakından göstereyim hatta size.
Masunu su.
Böyle kesikler. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadarlık. Abone olmayı ve beğenme tuşuna basmayı unutmayınız.
Onu olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.